Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere American Truck Simulator için gelen bir nokta beş güncellemesindeki, e, bir değişikliği daha göstereceğim. E, biliyorsunuz American Truck Simulator'da bir tane yarış pisti bulunuyor. E, bu yarış pistinde insanlar işte, e, tırlarıyla gidip ekseriyeti multiplayer'de bir kapışma yapıyorlar. Biliyorsunuz bayağı hareketliydi zamanında. Şimdi orada birkaç değişiklik yapılmış. Sizlere onları göstermek istiyorum. Ee, bir de yarış pistine nasıl gidilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Ee, buradayız abi. Burası neresi? Tucson diye okunuyor sanırım. Emin değilim. Ee, oradayız. Şöyle en aşağı bölgedeyiz. Arizona tarafındayız. Şöyle göstereyim sizlere. Haritada. Tucson'a geldiğinizde abi, yani gideceğiniz yolda çok basit zaten. Şuraya gideceksiniz. En köşe. Tucson'ın en köşesine gideceksiniz şu şekilde. Hemen gidelim servisten. Yani direkt servisten gösteriyorum sizlere nasıl gidilir. E, garajda zaten burada. Garajdan da geçebilirsiniz. E, şimdi buradan tren de geçiyor. Gayet güzel bir görüntü oldu. Buradan çıkalım abi. Allah. Zorlandık çıkarken ama. O, ne oluyor lan? Üstümü çarpıyor bunu. Yani yan taraf sıkıştı galiba. Çok bakmadan çıktım da ondan oldu ya. Şöyle çıkacak herhalde şimdi. Yok, arka çarptı bu sefer. Allah'ım başıma gelene bak, çok dipte durdurmuşu ondan oldu. Neyse. Tamam. Hadi bu sefer de çıkma bakalım. Trenler maşallah geçiyor da geçiyor arkadaşlar. Bu tren yolunu takip ediyorsunuz. Sağ tarafa döneceğiz. Ha, ne oluyor lan? Ana bir dakika abi, bakma bu. Ne lan böyle bir açılıyor bir kapanıyor falan. Abi biz buradan geçemeyeceğiz herhalde. Bir tren geçiyor sürekli. Bak açılıyor. Aa, bug olmuş herhalde. Dur bakayım geçiyor mu? Anası. Abi bir şeyler olacak ama. Abi geçilmiyor. Bu oyunun bug'ı mı acaba? Ben bunu iletirim hemen. Eğer oyunla ilgili bir sıkıntıysa. Karşıya geçemiyoruz abi. Dur biraz daha bekleyelim. Açıldı. Geçelim şimdi. Allah Allah, garip bir şeyler oldu ha. Neyse ben bunu yine de bir yollarım. Yani belli olmaz. Bug falandır, bir incelerim. Hala oluyorsa bu video ile birlikte yollarım abi, baksınlar bir. Şimdi buradan çıkıyoruz abi. Servisten. Hemen, e, şuradaki tabelaları göstereyim sizlere, takip edelim. Bakalım, ben de ilk defa gideceğim açıkça söylemek gerekirse. Sadece videodan önce bir baktım, e, nasıl gidiliyor diye.
Ben dorsemle gidiyorum. Yarış dediğin dorsesiz olur abi, onu da söyleyeyim. Mazotum da bitiyormuş, bakayım. İşimi görecek kadar var. Zaten sıkıntı değil. Size göstereceğim hepsini. Buradan dönüyoruz. Buradan sol tarafa devam ediyoruz. Allah. Bu duruyor birden. Şöyle dönelim abi, biz de hiç beklemeye gerek yok. Şöyle yavaştan rotamızı çizelim. Gördüğünüz gibi artık böyle nereye gittiği belli olmayan bir yol mevcut gibi. Yani böyle ana yerlerden çıkmış bir yol. Böyle dağın kenarına doğru gidiyor gibi. Yani kimse yok zaten, yol da burada bozuluyor. Gördüğünüz gibi. Sanki daha bu yol yarıda kalmış gibi düşünün. Evet, zaten burası böyle yapmışlar. Buradan geçebiliyorsunuz arkadaşlar isterseniz. İsterseniz de, e, şöyle haritadan göstereyim, dolaşabiliyorsunuz. Ben dolaşmayı hiç sevmiyorum şimdi. Şuradan şöyle geçeyim. Aralardan şöyle geçelim hızlıca. Aslında buraya dediğim gibi dorsesiz de gidebilirsiniz. Ya dorseyle gitmenin bir anlamı çok yok çünkü yarış yapacaksınız. Ya da dorseyle gidip dorsenizi bırakabilirsiniz. Ya o da bir seçenek. Ama işte multiplayer'da bir mesafe var. Mesafeden sonra gidiyor ama düzgün bırakırsanız sıkıntı olmaz. Şimdi buraya geldiniz abi. Burayı, e, şöyle şu araya ben gözümü kestirdim şu arayı. Şöyle yavaşça ittiriyorsunuz abi. Tırınız hasar almasın, ne olur ne olmaz. Belli de olmaz şimdi. Buradan gidiyoruz haritanın dışına doğru. Gördüğünüz gibi yarış pistine giden, e, ilk yola girdik şu anda. E, bu yol zaten direkt yarış pistine çıkacak. Başka bir yere gitmiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi size yarış pistindeki yenilikleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarış pistindeki en büyük yeniliklerden bir tanesi ve servis. Evet arkadaşlar, servis yarış pistindeki en büyük yenilik diyebiliriz. Ee, servis daha önceden yoktu. bir nokta beş güncellemesiyle birlikte servis ve şuraya da göstereyim, benzinlik eklemişler. Gayet güzel olmuş. Çünkü neden? Ee, insanlar sürekli şehre tekrardan gidip geliyordu. Ya yarış pistinde ne oluyor? Adam takla atıyor. Sonra şehre gidiyor, tekrardan geliyor falan. Artık bu sorun ortadan kalktı. Hemen F yedi Enter yaptığınızda bakın.
Aa, ama F yedi Enter'da burası algılamıyor herhalde arkadaşlar. Onu en sonunda deneyeyim. Video sonunda deneyeyim. F yedi Enter'ı algılamıyor galiba. Onu da test etmiş olduk. En yakın servis olarak görmüyor. Buradan şu şekilde, e, benzinimizi alabiliyoruz arkadaşlar. İşte benzin istasyonu da eklemişler. Yoktu burada. Bir servis ve bir benzinlik, e, en büyük yeniliklerden bir tanesi diyebiliriz. Şimdi geçelim. Geçelim şeye. Yarış pistine doğru bakayım. Ben dorsemi, e, bırakacak bir yer arıyorum. Yarış pistine girmeden. Şu içeriye giriliyor mu? Şu tırların olduğu yer. Oraya bırakayım dedim de. Bırakılmıyor abi. E, siz servise de bırakabilirsiniz ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani bence güzel de olur. Şuraya bırakabilirsiniz mesela. Şöyle. Geri geri gelin. Yani dorse şimdi belli bir mesafeden sonra kayboluyor ya. Bu mesafe yeter mi acaba? Onu bilmiyorum. Şöyle güzel yanaştırın ama sıfıra sıfır yanaştırın. Ki insanlar da aynısını uygulayabilir. Yani kimseyi de bloklamayın arkadaşlar. Şöyle dorseyi kenara bırakın. Bu şekilde. Yani mesafeden çıkmazsa dorse kaybolmayacaktır. Onu denemek lazım. Bilmiyorum şu andaki durumu. Şimdi bu şekilde girmekte fayda var. Çünkü dorseyle buraya girmek yasak galiba multiplayer'de, bilmiyorum. O kuralları ilk defa geliyorum. Bakın başarım kazandım abi. Bunlara çarpılıyor galiba. Deneyelim hepsini. Ama çarpılmıyormuş. Değişik. Yani ama multiplayer'de burada kapışmalar oluyor abi. Yani gayet güzel. Burası bir de şey çarpışmasız alan. Yani multiplayer'de burada çarpışmanız imkansız. Onu da söyleyeyim sizlere. Şöyle güzel bir de pist mevcut. Biraz daha şekillenebilirdi şuralar aslında. Bakın buralar bomboş. Bu pist biraz daha, e, genişletilebilir. Şöyle biz hızlıca bir turlayalım Volvo'muzda. Yani gördüğünüz gibi pist bu şekilde. Buraya da girişimi buradan vermiş galiba. Hemen girelim. Boş durur muyuz abi? Ha, buraya da girilir yani. Burası da ne pisti böyle? Bir şey pisti değil. Ya böyle tırlar falan park etmiş buraya. İzlemelik alan gibi düşün. Şuradan uçalım mı? Uçuyor mu acaba? Oy. İşte gördüğünüz gibi. <laughs> Ama iyi uçtum ha. Sağlam uçtum abi. İşte multiplayer'de bunu yapıyor adam. Alıyor yirmi beş hasarı. E, ne yapacak? Servise gidecek. Ama F yedi Enter burada çalışmıyor işte. Şehre götüreceğim diyor seni. Yani şuradan bir geçiş olsa geçiş diyor. Şimdi burada adamın tırı yüzde yüz olursa geçmiş olsun.
Yani dediğim gibi ee, en büyük avantajınız burada servis ama şu F yedi Enter konusu da biraz garip geldi bana. Onu söylemek lazım aslında. Yani burayı şehir olarak tanıtmadıkları için şehir yani, e, oyunun mantığında öyle bir şey yok yani. Şehir dışında hiçbir servis yok biliyorsunuz. E, bu da şehir dışında olduğu için sisteme ters düştü galiba. Yani bunu görmüyor F yedi Enter komutu. Hmm, o da biraz ters oldu gibi. Dur şimdi abi şuradan biz bir, bir daha uçalım ama şu şeye çarpıyor muyuz onu merak ettim ben. Şu tıra muhakkak çarpılıyordur. Bunu deneyecektim ama deneyemeyeceğiz galiba. Şöyle yapalım. Tamam. Ben işi çözdüm abi. Şöyle yapacağım. Şuradan uçurarak, uçarak videomuzu noktalayalım zaten arkadaşlar. Fazla gösterecek bir şey yok. Vaktinizi de almak istemiyorum. Kısa ve güzel bir video olsun istiyorum. Şöyle bir döneyim. Bakayım nasıl uçabilirim oradan. Kendimi de bir ayarlayayım. Şöyle yeter, fazla gitmeyelim. Bokunu çıkartmayalım. Daha nereye uçacağız zaten. Evet, hazırlıklarımı yapayım. Şöyle kamerada iyi galiba. Hadi bakalım. İşte görebileceksem şu, e, tırın arkasından görmeye çalışacağım artık. E, biraz engelliyor ama hadi bakalım başlayalım abi. Ya uçmayı deneyeceğim olursa artık. Şöyle kamera, Allah çarpmasak. Heh. Allah kahretmesin. Tıra çarptık işte abi. Şu tırı ben buradan nasıl ittirebilirim? Şöyle tepesine düşsem gider mi bu? Şöyle. Ben bunu atmam lazım başka bir yere. Şöyle fırlatıp uçurtmam lazım. Hadi düş yana. Hadi. Ah, daha kötü oldu. Şöyle yapalım. Ben tırın da ağzına sıçtım. Bu da basıyor da basıyor. Ne basıyorsun kardeşim ya? Çekil yolumdan. Uçacağım ben, videoyu bitireceğim. Allah Allah. Bakalım hadi. Şöyle biraz yana gitmek lazım. Şöyle gideyim de. Ha, arkadan hoplatayım ben bunu. Heh, vallahi yaptım. Abi dur, bunun resmini almam lazım. Yani çok şahane bir şey oldu ya. Abi böyle bir şey yok yalnız. Böyle bir şey yok harbiden. Çok karizma bir resim olacak. Şöyle bulanıklaştırayım. Ama arka çizgili oluyor abi, onu da sevmiyorum. Geçiş seviyesi mi? Odak yerleşimi mi?
Şunu şöyle yapalım. Şu geçiş şöyle yapalım. Şunu da orta yapalım. Çok bulanık olmasın. Abi çok güzel oldu resim ya. Biraz uzaklaştırayım da video kapağını falan kullanırsam. Tamam. <laughs> Şimdi ee, hemen F yedi Enter komutunu bir deneyelim. Bizi nereye götürdü? Bakalım tırımız burada mı? Vallahi burada. Yapmışlar. Tamamdır abi, sıkıntı yok. En yakın servise attı. Evet. Dorsemizi bırakacağız ama şimdi F dokuza bastığımda gene verecek dorseyi, dur. Abi bu tır gene mi geldi buraya, sokacağım ha. Evet arkadaşlar, her şeyi hallettim. Şöyle tırı da kenara çektim. Dorsemi de bıraktım. Şöyle çıkayım şuradan hafif. Şöyle. Bu insanlar çarpılmıyor herhalde. Bu aracı çarpılıyor mu? Bakalım. Ha, bunun, buna, ha, şöyle motoruna çarpıyor. Bakayım bunun aletine falan çarpıyor. Bu içeride takılıyor, böyle oynuyor. Şimdi biz kameramızı koyalım. Şu uçmayı yapalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle güzel. Hadi bakalım. El freni çekik. Direksiyonumuz. Göremiyorum yalnız. Bas abi. Bas. Allah. Uç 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 uç. Püh, yavaş oldu, çok yavaş oldu. Bir daha, bir daha. Dorse gelmese. Dorseye laz-, lazım değil. Dorse lazım değil. Şöyle yeterli. Hadi bakalım. Şu dörtlüleri açayım. Heh. Bas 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 bas. Bu sefer fena olacak. Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pistimiz bu şekildeydi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere.